Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle eşleştirme sistemi yarram kadar işe yaramaz olan bir oyunla, yani Mobile Legends'ın kendisiyle karşınızdayız. Evet, oyunun artık bundan sonra civası çıktı demek oluyor. Nasıl yani? Arkadaşlar artık solo oynayan oyuncuların artık e, belası oldu bildiğiniz üzere. Suriye, İran, Irak, Suudi Arabistan, Sırbistan filan bu, bu tür Arap ülkelerini de sayacak olursak yani. Artık Türk bayrağına da geçmişler arkadaşlar. Muazzam yani, güzel bir düşünce. Ben şahsen beğendim. Ee, oyun bir kereliğine mahsus beş takım attı diye zannettik. Fakat şöyle bir mesele oldu. Nasıl bir mesele? Adam gitti eşleştire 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 Şırnaklı oyuncu atmış. Sesli sohbette bir dinliyorum. Sanırsın arkadaşlar yani e, Mekke'ye geldim. Sübhaneke'yi mi okuyor, tersten mi okuyor? İnsana ayar edecek tüm Arapları atıyor. Yani en sonunda diyor ki oyun yani alın işte Türk. Aha, Türk, aynen Türk. Ben o Kürdün de amına koyayım. O bizim başımızdaki adamın buraya doldurduğu insanları da sikeyim. Bayrağı da pazarlamış demek ki. Artık oyunun da civesi çıktı.
Abi bizi İran zannediyorlar, oynamıyor. Dur be, ben ne aklıma geldi. E, şey yapalım. E, neydi onun adı? Ha, bu siktimin bayrakları var ya. Anasını avradını peygamberine kadar siktimin Türk bayrağı var ya. He, o bayrağı yapalım. Niye yapıyoruz kanka? Sonuçta nefret ediyoruz. Olsun oğlum. Yazmazsak bir şey olmazsa en azından şey olur. Oranın sıralamasını kazanır. Bunlar oynar, biz de kazanırız.
İşte bu gibi gerizekalılar yüzündense oyun oynanmaz hale geliyor. Şimdi de artık e, nasıl diyeyim ben size biliyorsunuz mu? Oyunun artık otomatik olarak beyninin çalışmadığı sistematiğe göre Türk bayrağı işte al size Türk bayrağı diye atıyorlar. Halbuki Türk değiller. Mide Julian oynayıp bana main karakterini al diyor. Yarrak alırım ben sana koçum, tamam mı? Bak yarrak alırım. Hayır sonra diyorlar ya oyunun eşleştirmesinde bir problem yok, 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 yok. üç İran, bir Suriye ve Feeder bir e, oyuncu. Evet, bu video yakında gelecek arkadaşlar. Onun baştan söyleyeyim. Bir kes-, kesit verdim sizlere. Onu da videosunu paylaşacağım sizlerle ki benim dediğimi orada daha rahat anlayacaksınız. Şimdi şöyle baktığımız zaman normalde e, oyunda artık Türk görmek de bir şey oldu.
Ekmek aramak gibi bir şey oldu. Yani gece böyle saat yedi olur sekiz olur ya, ekmek kalmaz ya, maksat akşam ekmek almaya giderler. Ekmeğin bu şeyi serti, gramajı düşük olan ekmekler olur ya. Bu da öyle. Sözde oyun otuz beş milyonluk Türk oyuncuya sahibiz diyor ama otuz beş milyonun otuz beş milyonu da mülteci arkadaşlar. Türk filan değil. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Şimdi buradan yana söyleyelim. Türk oyuncusu normalde bu oyunun iki yüz ila üç yüz bin arasındadır. Geri kalanı zaten Suriyeli mültecilerimiz mevcut. İranlılarımız var, Iraklarımız var. Sonuçta bunlar diyorlar ya, bunlar bizim din kardeşimiz diye. Bunlardan bizim din kardeşi olmamız için ne demeleri gerekiyor biliyor musun? İşte aynı kitabı okuyoruz, aynı eski Arapçayı kullanıyoruz bilmem ne. Ulan onları atalarımız da kullanıyordu yarram. Bak onları eskiden atalarımız da kullanıyordu. Anasını siktiğimin gerizekalısı. Tamam mı? Onu eskiden atalarımız da kullanıyordu. Yani bana boşa masal anlatıyorlar. Ondan sonra diyorlar ya din kardeşiyiz bilmem neyiz diye. Boş masal bunlar ya. Boş masal. Ben elli milyon defa söyledim. Dedim ki ben küçükken de sevmezdim. Bana masal anlatmayın amına koyayım. Oyunun otuz beş milyonluk bir oyuncu kitlesi falan yok. Oyunun otomatik olarak yüz bin iki yüz bin gibi bir sayısı da şey var. Oyuncu kitlesi var arkadaş. Doğal olarak herhangi bir oyunun bize demesi gerekiyor ki biz size yalan söyledik efendim. Aslında biz yüz binlik bir aileyiz. Türkiye sunucusunda da size otuz beş milyon diye aslında otuz dört buçuk milyonluk bir mülteciye sahibiz. Onu demeye çalışıyoruz efendim. Dese tamam diyeceğim. Bari böyle saçma sapan bir yalan haber uydurmasalar. Deseler işte böyle böyle diye. Yok ama adamların içi dışı sadece şu oyunda yalan, kolpa, sıkma. Yani niye bütün oyun şirketlerinin Türkiye'de de e, büroları varken bu Moonton'un sizce yok? E çünkü otuz beş milyonluk bir <laughs> şeyimiz olsa, oyuncu kitlemiz olsa arkadaşlar, emin olun ki bundan ötürü Moonton gelir bize bina açar anasını satayım. Der ki Türkiye'de de kitlemiz varmış. İyi, biz buna destek amaçlı şey yapalım. Bir büro açalım, orası işletilsin filan desinler diye. Ama yok. Büromuz yok amına koyayım. Büromuz olacak olsa elli milyon defa binamız olur, büromuz olur. Oyuncu kitlesini, eşleştirme kitlesini filan sağlam tutmaya çalışırlar. Bak arkadaş, bu videoyu çekerken maçı da oynuyorum ki sizlerle de muhabbet edelim, anlaşalım. Çünkü bu tür sıkıntıyı yaşayan bir tek ben değilim arkadaşlar. Bunu Sensei de yaşıyor arkadaşlar. Zaten video başlıklarını iki tane üç tane falan böyle göstereyim size. Zaten benim ne dediğimi anlarsınız. Genel tabirle zaten arkadaşlar oyunun oyuncu kitlesi otomatik olarak e, çöplükten ibaret. Flame'den, Toxic'den filan ibaret.
E, birçoğunuzun da biliyorsunuz ki eskiden hatırlayanlar bilir, e, League of Legends oynayan oyuncular bilir. E, Hazreti Yasuo var biliyorsunuz ki. O adam e, sözde, yani ben tam bilmiyorum, adamı o kadar eski zamandan beri takip etmedim. Sadece trollünü olduğu zaman, yayınlarını açtığı zaman izlerdim öylesine. Yorum bile yapmazdım yayınlarında o derece. Sadece izler geçerdim. Siktir olup giderdim yani. Sonra o adam niyeyse hep nedense düşük elolardan e, içerik çekiyor. İşte ben e, böyle sikiyorum, bakın böyle sikerim ben Master ile şöyle sikiyorum, böyle sikiyorum filan diye konuşuyor ya. E yavrum onu elmas eloda da yapsana sıkıyorsa götün yerse. Ama yemez diye düşünüyorum şahsen. Çünkü ben e, normal olarak o oyuncuların kendi liglerinde oynadıklarını çok e, zaman görmedim. Görmemin de mi mantığı yok. Diyeceksin ki o içerik çekiyor. Ulan amcık içerik çekiyorsa sana da ben de şöyle söyleyeyim. Öyle saçma sapan argümanlarla bana cevap veren arkadaşlara söylüyorum bunu tabii ki de. Sen diyelim ki hadi bak Moonton içerisinde bu Mobile Legends oyununu oynuyorsun. Ve hadi sana bak en baba kral olan sistemi de söyleyeyim. Senin de e, yaklaşık böyle altı yüz yedi yüz kostümün var. Tüm karakterlere de hakimsin. Ve max çıktığın eloyu da bak uyduruyorum. Bir de üstüne sallıyorum sana. Diyorum ki böyle e, beş yüz bir K'lık bir oyuncusun. YouTube'da içerik çekmek istiyorsun. Diyorsun ki ulan ben tecrübeliyim, biraz da video çekeyim. Belki beni izleyen olur diyorsun. Güzel fikir, bak onu da e, ufkunu açayım. Allah sana e, sabır versin derim. İnşallah da layığına yerine gelirsin diyeyim. Sen gider kendi Elon'daki ligden mi çekersin gidersin, yoksa sa- e, Savaşçı liginden video çekip işte bakın arkadaşlar ben böyle profesyonel bir Gus oyuncusuyum. Bakalım ne yapmışız? Oo, on K hasar atmışız arkadaşlar. yüz yirmi K hasar attık. doksan K hasar attık amına koyayım. Böyle bokunu çıkara çıkara video mu çekersin, yoksa aynı Apex'te olduğu gibi arkadaşlar normal oyununuzu çekip kazandıysanız kazandığınızı oynaması gereken stratejiyi paylaşır mısınız o şekilde, yoksa öyle saçma sapan içerikler mi çekersiniz? Ben şahsen size bunu yorumlarda bırakıyorum arkadaşlar. Bunu yorumunuza bırakıyorum. Ne, nasıl çekerdiniz o yorumlarımı bekliyor olacağım, haberiniz olsun. Oo, güzel bir fight ama alamayacaksın tabii ki de. Manan yok, bir şeyin yok. Neyin kafasınca almaya çalışacaksa. Bu gibi durumları bana yorumlarda belirtin. Bakayım siz yapar mıydınız arkadaşlar? Siz bana bakmayın. Ben zaten ligimin bir ortasında bir üstünde çekiyorum zaten videoları. Ama genel olarak ben size burada karakterimin oynanış tarzlarını falan anlatmaya çalışıyorum. Yeri geliyor build'ler hakkında, metalar hakkında sizlere detaylı bilgiler sunmaya çalışıyorum. Muazzam.
Evet. Rakipte olunca o Mia'lar nedense anasını satayım ona sıfır olur. Bana gelince sıfır dört çekiyor çocuktan. sıfır dört çekiyor. Ben işte bu yüzden sinir oluyorum. Yani bayrağımız satıldıysa ben e, artık Atatürk'e de saygı duymayacağım. Onu da baştan söyleyeyim. Sonuçta o bayrağı alan kişiye saygı duyardım ben. Madem ki ülkemiz artık bir Arap, Arabistan oldu. Bayrağımızın da bir manası kalmadı. Ölen şehitlerimizin de bir anlamı kalmadı. Artık ona şehit deniyor mu artık bilmiyorum. Boku bokunu öldü deniyor olmasın ona. Bana kalırsa öyle deniyor. Şimdiden başınız sağ olsun ben diyeyim bari arkadaşlar. Çünkü diğer elemanlar demiyor belli ki. Ölen boku bokunu öldü demektir arkadaş o. Ölen boku bokunu öldü. Ona ben bir şey diyemem diyor. Yani onu demeye çalışıyorlar. Neyse ki Çanakkale'de benim e, düşen bir dedem yok. Çaycıydı anasını satayım. Ölse de gurur duymam zaten. <laughs> Bana ne anasını satayım. Ölenin de anasını sikeyim, ölmeyenin de amına koyayım. Evet, Mia'mız beşinci ölümünü gerçekleştiriyor. Süper abicim. İşte bunlar benim en sevdiğim oyuncu tipleri. Birebir de bile kalsalar illaki ölebiliyorlar. Yani oyuncu dediğim böyle olacak işte. Türkiye'nin hiçbir yerde çalışmadığını filan. Ha şimdi bir de diğer konuya geçelim arkadaşlar. O diğer konu ne? Ee, zaten diğer iki örneği vermiştim. Dedim ki işte böyle böyle içerik çekiyor filan diye. O zaman sizlere ufak bir tane daha soru. Murano denilecek olan şahıs niye, bakın niye kendi liginden video çekmiyor? Hani altı yüz yıldız falan diyorsunuz ya. Niye? Ben eğlence içerikleri çekiyorum. O zaman bana demek ki ben altı yüz yıldızım şöyleyim böyleyim diye konuşma anasını satayım. Millet bunun gibi salakları izliyor. Ben de yaparım. Ananın götünü yaparsın sen. Ananın götünü. Yani oyunu bırakacak olan kişiler belli artık. Yani Moonton da bokunu çıkardı birçok oyuncu artık silme niyetinde. Benim şu an e, size şöyle söyleyeyim. iki bin on altı yılından bu yıla kadar e, oynadığım yaklaşık e, yirmi sekiz arkadaşım vardı. Bu on yediye düştü arkadaşlar. O geri kalanlarında da baktığım zamansa, sorduğum zamansa kanka ben oyunu bıraktım. Sebep e, bok gibi artık eşleştirme oynanmıyor. Oynatmıyorlar. beşe beş girince global atıyor, ben uğraşamam falan diyorlar. Haklılar anasını satayım. Ben de şahsen olsam ben de salmam yani. Ama bana ne, zaten kimse oynamıyor anasını satayım diyorum. Öldün sen de koçum. İşte benim sevdiğim oyuncu tipleri bu kadar ya. Türkiye'den oyuncu çıkmaz arkadaşlar. Türkiye'den oyuncu çıkmaz. Yani bu bir nevi futbol e, kulübü de, kulübünü de düşünün. Futbol kulübünü. Niye sizce Galatasaray'dır, Fenerbahçe'dir, Trabzon'dur, odur budur e, milli takımlarımız içerisinde sadece bir iki tane Türk oyuncusu var?
E, sebebi belli. Türklerin bir boka yaramayacağını biliyorlar çünkü. E, Türklerden oyuncu mu çıkacak diye sallıyorlar. Alıyorlar transferleri böyle böyle diye sallıyorlar işte. E, çok normal. Bu da aynı sistem. Buradan da Avrupa'dan oyuncu çıkar arkadaşlar. Türk oyuncu falan çıkmaz. Böyle beşli bir tane ben size şöyle bir örnek vereyim. Ben bu genel sohbetten misal ki bir tane bulayım. Tamam mı? Diyeyim ki ha bunlardan takım kurdum. Random kurdum. Yani mistik de var, efsane de var, epik de var böyle diye kuruyorum. Sonra ne oluyor biliyor musunuz mu? Öyle hadi. Kes artık şunu. Güzel kesti. Bizden adam olmaz demeye çalışıyorlar. O yüzden ne şeyiniz varsa boşunuza zorlamayın. O takımı kurduğum zamansa da rakip gene şaşmıyor, gene sekmiyor. Yani oyunun bug'ını bulmaya çalışan bir tek sizler değilsiniz. Yani ben şunları da gördüm. Zaten yayının, e, Taro'nun yayınından iz, izleyip görebilirsiniz. Hayatımızın en kısa sürede en büyük farkını açan takım. Ve rakip e, bir K, iki K takımlarına sadece bir tane yüce mistik değil, mistik zafer değil, şanlı mistik değil, mistik değil. Hiçbirini görmemiş bir tane efsane oyuncu var. Ve sebebi ne? Ekip No bir kasmak arkadaşlar. İşte bunlar e, Türkiye oyuncuları kendilerini oyuncu zannetmesi anlamına geliyor. Ama oyuncu falan değilsiniz koçum yani. Bir T R No bir kasmak sizin haddinize değil. Ayrıyetten sizi e-spor camiasına da alsalar siz daha birinci dakikada oyunu bir şey yaparsınız, satarsınız. Bitti oyun dersiniz. Alın size Türk oyuncusu. Bak bak. Bak göstereyim. Bak sıfır beşler, beş beşler. Muazzam değil mi anasını satayım? Bunun gibileri bulmak zor. Yani ben diyeceğimi dedim arkadaşlar. Yani Türkiye'den oyuncu en fazla yüz bin iki yüz bin var. Moonton sizi çok güzel sikiyor arkadaşlar. Beni sikmiyor çünkü ben biliyorum. Oyunun araştırma sistem dosyalarında, resmi sitesinde bakıyorum. otuz beş milyon diyor. Çakma otuz beş milyon. Misal ki bak bunu görmüyor hala Miya'mız. Bak bu mu otuz beş milyon? Bu otuz beş milyon değil mi arkadaşlar? Bu otuz beş milyon falan değil arkadaşlar. Bu <laughs> yüz kişiden bir anasını satayım. Millet sadece işte kostümüm var ben oyuncuyum diyen kişilerden ibaret. E çok normal. Alın size yiyin. Bir ultiye basmak o kadar zor ki bir oyuncu için çok normal. Bak gördüğün gibi. Yani bu bayrağı koyunca şu misal ki Saber diyor ki ben e, daha farklıyım. Ne, neye göre farklısı? Farklıyım ben.
Neye göre farklı? İşte farklıyım. Ulan oğlum farklı olacak olan sistemin ne? Farklı olmak. Bak Lord gidiyor. Bizimkiler hala minyon kesme derdinde. Bunlar size canlı canlı ispat ve göstermektir arkadaşlar. Bunlar bana gündelik hayatımda yüz milyon defa geliyor arkadaşlar. Alın size Türk. Bak Türk oyuncu bunlar değil mi? Bak bunlar Türk oyuncu. Bunlar Türk mü değil. Bunlar Suriyeli mültecilerden ibaret takım işte. Oyun mülteci kaynıyor artık. Vatandaşlık beleş Türkiye'de. Bu bir numara. Beleş yaşamak vatandaşlıkta Suriye'de iki numara. Ondan sonracığıma oyunlarda milletin oyun zevkini sikmek Suriyeli mülteciler tarafından bir numara. İşte Türkiye'nin mültecilerimize çalıştığı sistem bu arkadaş. Ben bunları reportlayınca ama ceza yemiyorlar biliyor musun? Bak böyle yaptığım zaman reporttan ceza yemiyorlar. Mülteci atmaya devam ediyor. Bak depremzedeymiş. Seni depremzedeliğine sokayım, götüne de sokayım, anana da sokayım, bebeğine de sokayım, doğmamış çocuğuna değil, evlenmediğin karına kadar geçireyim ben seni. Çoluğun çocuğun gebersin inşallah. Bak çoluğun çocuğun gebersin. Dinin imanını siktiğimin çocuğu. Bak ah bu da o sebır ah. Bak bunlar böyle varsayımlı gösterişli oyuncu. Bak Mit e, Julian yapmaya çalışan eşşoğlu eşek bu da bak. Mit eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek. Bak bak. Ah. Ben Türkiye sıralamasına girdim. Hem de elli yediye girdim. Türkiye'nin en iyisiyim. Yemin ediyorum var ya, bunu en alt ligdeki Julian oynayan bir oyuncuyla eşleştir. Bunun anasını siker çocuk. Her insan yeni bir insandır diyorlar ya. Bana ne lan, bana ne? Her maçın aynı insan bu. Bana ne lan, bana ne? Sonuçta o siktiğimin bayrağını tutuyor mu?
Kararlılığım sürdükçe bu savaş asla son bulmayacak.
Abi bu siktiğimin bayrağını tutuyor mu? Bitti. Eğer oyuncu olacak olsaydı şu an bak bu sıralama tablosunda yüzlerce binlerce Türk oyuncu görürdük. Bak. Bak şu an bir tane, iki tane gördüm bak. iki, üç. Bak üç tane gördüm bak. Nerede? Koca yüz kişilik liderlik tablosunda üç tane Türk mü var? Ha dersin ki belki bayrağı değişiktir. Onun da amına koyayım o zaman. Başka sunucularla oynayıp oynayıp free free kazanırken bana mı sordu amına koyayım? Gidiyor Sri Lanka bayrağı takıyor orospu çocuğumuz. Ama Türkiye sıralaması kasıyor. Sri Lanka sıralaması kassana yavrum. Yok canım, onu ben niye yapayım ya? Bak. Görüyor musun? Nerede? Meşhur paranoidimiz nerede? Yok. Sensei? Yok. E, Murano'muz? Yok. Yok da yok. Değil mi? Bak yok da yok. Bak yok. Hiçbir yerde yok. Allah'ın belası İçerik üreticilerimizin hiçbiri yok. Gidin şaklabanlıklarını izleyin. Ama bak oyuncular hiçbir zaman da ceza almıyor. Tertemiz ya vallahi oyun herkesin içinden geçmeye niyetli. Oyun hiçbir şekilde adaletli bir şekilde davrandığını da zannetmiyorum. Çok belli. Benden bu kadar. Türkiye'nin de bayrağının da diye başlıyorum. Gerisini siz getirin benim ne diyeceğimi. Hoşçakalın.